Evet, Yeşil Deniz'in kamera arkasındayız arkadaşlar.
Bekliyor ikimizi. Belki de çok mutlu olacaktık, tutsaydık dilimizi.
En unutamadığım sahne. Doğuma giderken tren yollarına çektiğimiz sahneler. Drizenin üstünde altı kişi o, o platforma sığmayı başarıp ve canhıraş ittire kaktıra gittiğimiz o tren yollarında ve çok sıcak bir gündü. İnanılmaz sıcaktı. Ee, o sahneyi hiç unutamıyorum. Hepimizin ayrı ayrı yakınları çekilmesi gerekiyordu ve o sadece altı kişiyle kalmıyordu onun üstünde olmamız. Bir sürü kişi biniyorduk. <laughs> Kameramanlar, ışık, ses, hep beraber bir o bu platformun üstünde hareket ediyorduk. Ee, ama çok keyifli, çok eğlenceliydi.
Dedi. Vallahi billahi aksakal dedi. Gerçek aksakal dedi Süleyman. Aksakal dedi, kurtarmış ya lan bizi.
Ne aksakal dedesi lan, çoban Zülküf o be.
Aynen. Onun bir de ikizi var Zühtü dayı. Tıpkısının aynısı demir de şimdi ha.
Bu Daşpınar'ın üstünde oturuyordu bunlar. Değil mi Süleyman, bu eski bir kulübeler vardı aşağıda.
Ya orada Zülküf oturuyor. Onunla bozuşunca Zühtü yaylaya taşındı ya.
Yapma.
Yeter lan, başlatma şimdi zülfünüzden zühtünüzden. Bebek geliyor diyorum size. Basın ne ruhuna.
Basıyoruz basıyoruz gitmiyor Naciye ama ne yapacağız biz? Ben yapsam çift çarklısını yapardım. Tek çarklı bu.
Ya Allah. Yeter gari, bırak bakayım şunu. Bir iş becereceğiniz yok sizin.
Ne yapıyorsun Naciye ama?
Lan değil mi sen?
Anne ne yapıyorsun anne? Bebeğe bir şey olacak şimdi bak. Geç otur şuraya.
Karışmayın bana. Kendi işimi kendim görürüm ben. Sizin bir halt yapacağınız yok.
Naciye abla. Ne yapıyorsun sen gülüm?
Allah! Ne oluyor lan?
Lan ne yapıyorsun sen teyze?
Sen ne yapıyorsun sen, manyak mısın? Bizi restatör ya. Unutamadığım sahne Paladayı'nın bu mafya olayları için beni astığı olaylar vardı böyle zeytin fabrikasında. Beni plastik bir şeyleri böyle içimizden geçirdiler filan. Öyle astım, asılı kaldım sürekli o sahnelerde. Acayip bayağı zor oldu benim için. Ee, ama yine de çok keyifliydi. Bugün de sezon finalimizi çekiyoruz. Çok mutluyuz, çok eğlenceliyiz. Yeşil Deniz'i seviyoruz. Kendinize iyi bakın her şey için. Eyvallah canım abi.
Ne oldu? Beni neden buraya astınız?
Emme bir yanlış anlaşılma var. Ben zeytinle küçük çuvalların içine koyun dedim. Siz green'e astınız beni yani. Şunun tadına baksana. Bayağı kekremsi ve paldayı.
Aklımda kalan sahne e, namaz hocası sahnesi. E, biraz da e, bir süreden sonra doğaçlama yaptık. E, çünkü oturduğum yerdeki tuğlalar e, sahne esnasında düştü. Tam o sırada da e, işte geldiler geldiler, inler gelecek, cinler gelecek derken onlar düşünce ben de bir anda geldiler dedim. Doğal ve güzel bir sahne oldu. Çok eğlendik. E, Özellikle o bölümdeki sahnelerin hepsini çekerken çok eğlenmiştim.
Hocam ben ezberlemedim de kul filan elamı. Zammi surelerini de bilmiyorum. Yasin'le Tebarike'yi de kopya çektirdim Kur'an kursunda. Yalan attım yani size. Ne olur hocam yardım edin bana, kurtarın beni.
Evladım ne uğraması, ne üç harflisi. Bırak Allah aşkına git evine yat. Ha kafanda bazı takıntı varsa aç Kur'an'ı, muhafazateyn surelerini oku.
Hocam ben Sübhanike'yi bilmiyorum diyorum. Sen bana muhafaza diyorsun. Yapma galiba.
İyi evladım. Dur şurada bir namaz hocası olacaktın. Orada Türkçe yazılmış şeyler var, oradan okursun. Felak, Nas, bunları okuyacaksın. Fazla da evham yapma. Şuradan bir güzelce abdest al, yalnız kalma. Kendini toparla, biraz dinlen, ondan sonra gidersin.
Ondan sonra Allah razı olsun hocam. Allah tuttuğunu altın etsin benim yakışıklı hocam be. Hocam bundan sonra namaza gideceğim. Söz veriyorum. Fakiri fukarayı da gollayacağım. Hem de hepsini gollayacağım. Yemin ediyorum bak çok çirkin gollayacağım hepsini. Yalnız kalma diyorsun, gidiyorsun hocam be. Bismillahirrahmanirrahim. Allah geldi la. Yeminle geldi la. Abdest alacağım.
Ee, öncelikle merhaba. Benim en komik sahnem leğende yıkanırken. Sahneyi kestik. Ablalar beni kurutmaya çalışıyor. Ya baba ya, banyo yapmak istemiyorum ben ya. Böyle banyo mu yapılır? Çamaşır mıyım ben leğende yıkıyorum beni? Küvet istiyorum ben. Rich rich gibi yıkanmak istiyorum. Çıkar beni.
Dur lan! Başlatma şimdi riç içine, çişine, piçine. Tövbe estağfurullah. Zaten sinirim tepemde, kafamda. Vallahi evlat mevlat dinlemem. Fıydırın seni bu leğene. Guluk guluk boğulursun orada.
Ee, Ben kırk üçüncü bölümde e, uçurtma uçurma sahnem vardı. Çok güzel anlar yaşadım. Uçurtma uçurduk, mektup yazdık. Sette çok güzel anlar geçirdik.
Yavaş yavaş lan deli olan, yavaş yavaş. Git, git daha bakayım git. Ben bırak deyince bırakacaksın, tamam mı? Bırak!
Uçuyor mu, uçuyor? Uçacak tabii lan deli oğlan.
Ben de tutacağım ama ben de tutacağım.
Gel gel. Gel. Tutacaksın ama böyle sıkı sıkı tutacaksın, tamam mı? Bak bırakırsan uçağa gider sonra. Ha öyle. Tut iyicene. Heh. Yürü git şimdi. Yavaş yavaş.
Yaşasın!
En zorlandığım sahne bu işte Hüseyin'le Cemil'in evine girdiğimiz sahneydi. O gün hatta <laughs> o sahneyi izleyenler bilir, çok sağlam bir tokat yedim. O çok zor bir sahneydi yani.
Ne, ne, ne? Ne?
Kız kaçırmaya gelmiş bunlar.
Ha? Kız kaçırmaya mı?
He, kız kaçırmaya geldik. Nazmiye'yi kaçırmaya geldik. Hüseyin abi, hani sen de bana yardım edeceydin ya.
Hasbe? Ne diyor kız bu?
Cemil abi, biz var ya birbirimizi çok seviyoruz ha. Vallahi bak aramızda böyle çok derin bir aşk ilişkisi var.
Cemil ne yapıyorsun sen ya? Ne söylüyorsun insanların içinde? Ne demek ne söylüyorsun Nazife? Doğru mu bütün bunlar?
Birbirinizi seviyordunuz yani.
Konuş kız.
Cevap ver kız.
Oo!